İslam toplumunda ve ülkemizde Kurban Bayramı kutlanır. İnsanların günahı için bir koç, özellikle yaratılışta da koçtu, bu sonradan değiştirdiler, farklı şeyler yapmaya başladılar. Kurban edilirdi. Peki nereden gelmeydi bu? Hepimiz evlerimizde genelde görmüşüzdür veya gittiğimiz bir yerde İbrahim oğlu İsmail'i kurban ederken fotoğraf, yanında bir melek ve elinde koç vardı. Peki İbrahim kurban etmeye İsmail'i mi götürmüştü? Ona bir bakalım. İbrahim önce ismine bakalım. Öncelikle İbrahim ismine bir bakalım. İbra, başındaki İbra ne demekti? İbraniler demekti. Yani Yahudiler demekti. Him eki de onların başı, onların babası anlamına gelir. Yani İbrahim demek Yahudilerin babası anlamına geliyor. Bilmeden o kadar çok şey yapıyoruz ki çocuklarımıza isimleri koyuyoruz ki farklı bir din altında yetiştiriyoruz ve baktığımız zaman Yahudilere düşman gibi görüyoruz ya. Hani bu Filistin'deki zulüm yapanları asla kastetmiyorum. Onlar başka bir şey. Çünkü der ki öldürmeyeceksin. O zulmü yapanları bir kenara koyduk. Peki İbranilerin babası olan İbrahim çocukları nasıl oldu? Çocukları yoktu ve yaşı da geçmiş, yüz yaşına yaklaşmıştı. Ama Tanrı'ya tam bir imanla, sadakatle bağlıydı. Ne derse sorgusuz sualsiz yerine getiriyordu. Bir gün Tanrı onunla konuştu. Dedi ki İbrahim, sana bir çocuk vaat ediyorum. Göksel vaatti o. Göksel. Yeryüzünden bizim gibi değil. Dünyadan değil. Göksel vaatti. Dedi ki bir oğlun olacak, soyunu onun üzerinden sürdüreceğim. Onlar benim halkım olacaklar. Aradan seneler geçiyor. Tabi İbrahim'in karısı var, Sara. Sara da kısır, belli bir yaşa gelmiş. Ve diyor ki bir gün, İbrahim, Tanrı seni unuttu, sana verdiği sözü unuttu galiba. Bak ölüp gideceksin, soyun da kuruyacak. <clears throat> Gel, kölen olan Hacer'le beraber ol, çocuğun olsun, soyun sürsün. Hacer'le beraber oldu ve İsmail doğdu, köleden olan. Ve aradan yıllar geçince Hacer Sara'yı ezmeye başladı. Bak görüyor musun? Manipüle ediyordu, psikolojik depresyona yol açtırıyordu ve üzerine baskı uyguluyordu.
Allah bana, Tanrı bana çocuk verdi, senin çocuğun yok. İbrahim seni daha az sevecek. İbrahim'in soyu benim çocuğumdan gidecek, görüyor musun? Sen kısırsın ve asla çocuğun olmayacak. Ve Sara günlerce gözyaşı döktü. Günlerce ağladı. Tanrı yakarışını duyduktan sonra İshak dünyaya geldi. Göksel olan vaat İshak dünyaya geldi. Anlamı Tanrı'nın vaadi olandır. Köleden olan değil. Sonra dedi ki Tanrı, Hacer'le İsmail'i alıp götür, yanınızda bulunması uygun değil, onları çöle gönder ama korkma, onları koruyacağım, onların soyu da çoğalacak. Daha sonra İbrahim'e görünüp dedi ki, sen benden bir çocuk istemiştin. Peki benim için bu çocuğundan vazgeçebilir misin? Benim için bunu kurban edebilir misin? Daha sonraki konumuzda İsa Mesih'in kurban edilişine geleceğiz. Ama Tanrı önce İbrahim'e soruyor. Sen bana sevginden ötürü kendi canın, kendi kanın oğlunu benim için feda eder misin? Kurban eder misin? İbrahim sorgusuz sualsiz götürdü İshak'ı. İshak demişti hatta, baba buraya geldik. Her şey var, çalılar var ama kurban nerede? Dedi ki oğlum, Tanrı kurbanı sağlayacaktır. Ve tam kesmek üzereyken çalılarda koçu gördü. Koçu aldı, kesti ve İshak'ın yerine o kurban olmuş oldu. Peki baktığımız zaman yaratılışta hani en büyük küfür ne biliyor musunuz? Hani İsa Mesih'in karşısına çıktılar, konuştular ya, küfür ediyorsun Yahudi din adamları. Ben Tanrı'danım, Tanrı'nın oğluyum dediği zaman küfür ediyorsun dediler. Dedi ki Tanrı insan değil ki, cinsel birleşmeyle beraber anlamayın, dünyasal bir şey yok. Tanrı ruhtur. Kelam, ağızdan çıkan söz, Tanrı'nın sözü. Şu an kim konuşuyor? Ben konuşuyorum. Neyi duyuyorsunuz? Ağzımdan çıkan sözleri duyuyorsunuz. Söz kime ait? Bana ait. Peki kelam kime aitti? Babasız dünyaya gelen Tanrı'ya aitti. Meryem'e dedi ki Cebrail, kutsal ruh olan Tanrı sende beden alacak, korkma. Ona İmmanuel diyeceksiniz. Tanrı bizimledir demektir. O bütün insanları günahlarından kurtaracak. Kurtarıcı Mesih olacak anlamına geliyor. Ya. Peki sonra ne oldu? Sonra nesiller boyu bütün peygamberlikler yaratılışta der ki ayetlerde, kim buradan bir kelime eksiltir çıkartırsa bütün yazılı lanetler onun üzerine olsun. Allah'ın, Tanrı'nın, yaratıcının sözünü değiştirmeye kimin kudreti yeter ya? En büyük küfür varsa kitap değiştirildi demektir küfür. Allah'ın sözleri değiştirildi demektir küfür. Neden derler biliyor musunuz? Söyledikleri yalanlar gün yüzüne çıkmasın diye. Söyledikleri yalanların üzerine ışık aydınlatmasın, onların karanlığını göstermesin diye. İnsanlar fark edemesin diye gizlerler, kapatırlar. Okuma derler kendi dilinde, okutturma sakın ha.
Oraya koy, oraya koy, as, mübarek olsun. Bütün şeyleri Arapça oku. Türkçe sakın okuma, sakın anlamaya çalışma. Ve soy ve arkasından bütün peygamberlikler İshak soyundan geldi. İsmail soyuna, köle soyuna peygamberlik ve din verilmedi. İshak soyuyla gitti bütün peygamberlikler, bütün inen kitaplar, bütün inen dinler. Peki Tanrı burada ne diyor? Evet. Kutsal ya, e, nereye Galatyalılar dördüncü bölüm yirmi birinci ayetten başlıyorum. Kutsal yaşa e, Galatyalılar dördüncü bölüm yirmi birinci ayetten başlıyorum. Kutsal yasa altında yaşamak isteyen sizler söyleyin bana. Yasanın ne dediğini bilmiyor musunuz? İbrahim'in biri köle, biri de özgür kadından iki oğlu olduğu yazılıdır. Köle kadından olan, olağan yoldan, özgür kadından olansa vaat sonucu doğdu. Burada bir benzetme vardır. Bu kadınlar iki anlaşmayı simgeler. Biri Sina Dağı'ndadır, köle olacak olan çocukları doğurur. Hacer. Hacer Arabistan'ın Sina Dağı'nı simgeliyor. Sina Dağı Hacer'i simgeliyor. Şimdiki Yeruşalim'in, Yeruşalim dediğimiz yerin karşılığı. Çünkü o çocuklarla birlikte kölelik etmektedir. Oysa göksel Yeruşalim özgürdür, annemiz odur. Şöyle yazılmıştır. Sevin çocuk doğurmayan ey kısır kadın, doğum ağrısı nedir bilmeyen sen, yüksel sesini aykır. Çünkü terk edilmiş kadının kocası olandan daha çok çocuğu var. Kardeşler, İshak gibi sizler de vaat çocuklarısınız. Olağan yoldan değil, kutsal ruha göre doğana o zaman nasıl zulmettiyse, kardeşler, İshak gibi siz de vaat çocuklarısınız. Olağan yoldan doğan, kutsal ruha göre doğana nasıl zulmettiyse şimdi de öyle oluyor. Yani olağan yoldan Hacer'den olan İsmail soyu, kutsal ruhtan olan İshak soyuna nasıl zulmettiyse zamanında diyor, şimdi de öyle oluyor. Ve diyor ki köle kadınla oğlunu kov. Çünkü köle kadının oğlu özgür kadının oğluyla birlikte asla mirasa ortak olmayacaktır. Net. Tanrı sözü diyor ki İsmail soyu asla mirasa ortak olmayacak. Peygamberlikler İshak soyundan gelecek. İsmail soyuna peygamberlik verilmeyecek.